Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün gezmeye gidiyoruz. <clears throat> Çatalca'ya gideceğiz. Çatalca'da İnceğiz mağaralarını gezeceğiz. <clears throat> Bakalım, hava da biraz <clears throat> kapalı. Hava da biraz atıştırdı ama e, yağmur göstermiyor da inşallah yağmur yakalamaz bizi. Yağmurluğu aldım bu sefer. Hazırlıklı çıkıyorum yola. <clears throat> Yaklaşık iki yüz kilometre falan git gel tutacak. Belli olmaz, orada arkadaşlarım da var. E, bu gece orada da kalabilirim. Yaklaşık otuz kilometre falan bir yolumuz kaldı. Yolda bugün çok trafik var. Bugün pazar olduğu için benim gittiğim istikamette araçlar daha çok. E, dönüş tarafında pek araç yoktur bugün. Bir de buralarda biraz rüzgarlıymış. Hava sakin diye çıktık yola da. Marmara Ceza İnfaz Kurumu, Silivri soğuktur diyorlar ya. Ha işte. Şimdi yola, yolda e, molalarda bile bak takipçi buluyoruz kendimize. Neydi ismi? Kanala abone yaptık hemen kendisini. Ona da selam gönderelim. Onda da Apache varmış. Evet, şimdi yirmi beş kilometre yolumuz kaldı. Ya yolda çalışma var. Geçemedik ki anasını satayım. Polis de durmuş. Bayağı bir trafik oluştu orada. Abi şu pervaneler mi bu kadar rüzgar <laughs> yaptırıyor ya? Acayip bir rüzgar var burada. Kapatın kardeşim şunları ya. Hava zaten soğuk. Hayır, bir de vantilatör açmışsınız ya. Allah Allah, Allah Allah. Şuraya bak ya, koca koca vantilatörler yapmış adamlar ya.
Şuraya bak ya. Oğlum bu oradan bir koparsa ona ne olur lan öyle. Allah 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 Allah. Allah Allah. Ya ne güzel yolmuş lan burası. Vallahi bak var ya, İstanbul'da böyle yerler var, kıymetini bilin abi. Bak adamlar on numarada yol yapmışlar buraya. Yani şimdi İnceğiz mağaralarına az kaldı. beş kilometre kaldı. Vallahi yolları da çok güzel de yolda yapmışlar. Ya bak Raider yüz yirmi beş. Tavsiye ederim, süper makina. <clears throat> Allah her tarafa bak, ormanlık, yeşillik. Bak sera yapmış adam. Asma serası yapmış adam ya. Vallahi helal olsun. Bizimkiler de üzümleri söküyorlar anasını satayım. İşte İstanbul'un kalabalığından abi kaçacağım, buraya geleceğim işte yani. Hafta sonu bu tarafa açılacaksın yani. Olay bu yani. Arkadaşlar şimdi mağaralara geldik. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi burası iki kattan oluşuyor herhalde. Ee, şuradan üst kata çıkacağız. Ee, ama bayağı dik orası ya. Şimdi yukarı çıkacağım, ondan sonra kaydı öyle başlatacağım. Ee, orası da bayağı bir kalabalık. İnşallah düzgün bir çekim yaparız. Burada mangal falan yapıyorlar. Dumana boğuldum. <laughs> Şöyle. Hava da bulutlu. Arada yağmur atıyor.
Hadi madem.
Gel. Gel.
Bu ne be?
Aha gel. Ya gel gel.
Abi de onun altınlarını takip ediyoruz sandıklarda.
Ayağına bir geç valla deprem deprem oldu. Burada altta kaldı. Bayağı.
Bura, bura beş yüz sene bir şey olmamış. Bura bura sağlam sağlam sağlam. Hey,
Bu ne be? Resmen patika yollar. İnsanlar burada yaşamış mı ya? Tek hakikat burada. Burası ne amına şey mi? Kıble mi? Kemal Sunal'ın bazı filmleri burada çekilmiş.
Şura ne peki Emre? Sauna mı?
Sağ
Tamam tamam.
Oo, uçuruma bak.
Ama şu mezara benziyor he.
Aman.
Şu mezar mı?
Yok be.
Bir baksana bak.
Mezar değil orası.
Ama baksana mezara benziyor.
Yaşam alanını görmek istiyorum. Banyo orası.
Burası neymiş acaba? Burası da dübektir. Dübek.
Hiçbir şey yok ki.
Bana telefon.
Yukarı senin
He, çok güzel. Oo. Burada bu insanlar nasıl yaşamış ya? Niye yaşamış daha doğrusu?
Çek böyle.
Hadi gel gel.
Vay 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 vay, bu ne be abi? Oğlum insan sakat olur burada bu. Şuraya bak. Nasıl ineceğiz ya buradan? Çıktı güzel de. <coughs> Burada bir oda gibi bir şey var. Çok ilginç ya. Bak bak. <coughs>
Ya abi eve geldik. <laughs> Mağaradan mı çıktı? Abi manzaraya bak. Buraya gelelim.
Oo, uçurum.
Gözlere
Alo. Amına koyayım içiyor. Neredesin lan?
Gözlere bak ama kör olduk herhalde.
Buraya nereden çıktı bu veletler lan? Tam velet kızanlar ya. Buradan çıkmaya yer var mı?
Sen neredesin?
Yok. Tırmanmış çocuklar herhalde oraya. Aha, bu neymiş? Burada da var yer. Ana. Çok acayip. Kemal Sunal burada mı film çekmiş? Bu ne be abi? İnsanlar şimdi bunları niye oyar? Yani niye burada yaşıyor, yaşıyor, yaşamış ki bunlar? Yani buranın arazisi de gayet güzel aslında, yani yerleşke için bayağı güzel. Bak önümde dere var. Köy, köy, köy zaten hemen şurada. <coughs> Ama burada birileri yaşıyor. Buraları, ha bu tarafı da mı yok?
Ha.
Oğlum gel lan bir kat daha yukarı var.
Kalkarken stop mu ediyor? Deniz o video A dört kalkarken stop ediyor.
Start stop var. Start, start stop'u kapatsın.
Kalkarken stop. Start stop'u kapatıp start stop, start stop'u kapat dedi, öyle deneyin.
Ben burada yaşarım amına koyayım. Benim
Ha, Oo. Aşağıya nasıl ineceğiz lan şimdi? Evet. Yes. YouTuber'ı <laughs> YouTuber'lıktan istifa edeceğim gibi duruyor bu gidişle.
Ya bu tarafa da gidelim. Tamam, orası bir şey yok zaten.
Var ya, buradan iyi ki botları giymişim var ya. Diğer ayakkabıları giyseymişim o iş olmazmış yani.
Orada dur, bir resmini çekeyim. Beş dakika orada.
Yok. Bu ne be? Şimdi burası ne için? Mesela bu ne işe yarıyormuş? Bunları da bilerek mi oymuşlar acaba? Şunları falan. Şurası çok ilginç ya. Hep böyle e, şey yapmışlar. Nasıl? Hani camilerin içinde vardır ya, hoca orada hani namaz kılar. Şimdi onun gibi yerler yapılmış bak. Burası da öyle. Burası kilise olarak mı kullanılmış ha? Bence o, o şekildedir. Burada yani normal yaşam şeyi değildir bu. Burada da var. Bu da aynı şekilde oyulmuş. Şekil falan vermişler. Yani normal yaşam alanı değil burası. Muhtemelen. Çünkü kim gelir abi buraya? Kim yaşar burada yani?
Yok ana, oradan sonra yok. Tamam, oraya bak. Tamam. Bak bak. Tamam.
Ee. Arkadaşlar gidelim mi, yukarı mı çıkalım?
Ne arıyor bir bakalım.
Bir aşağı inelim.
Önce deprem çıksın.
Buradan biliyor.
Bak buraya günde çok değil iki kere in çık. Ekmeği makarnayı kes. Bir ayda yirmi kilo verirsin ha. Buna be. Şimdi Dupnisa mağarasına gitmiştim ben. Dupnisa e, mağarası, mağarasının da <coughs> şey var, e, videosu var. Ama Dupnisa mağarası e, tabii kendi doğal oluşum. Ama bu bu doğal oluşumun içerisine insanlar oyup işte muhtemelen burası şeydi, tapınak gibi bir, bir şeydi yani. Şimdi alt tarafa gideceğiz, orada devam edeceğiz.
Aa evet bak şurada yazıyor. Manastırmış burası zaten. Milattan önce beş bin beş yüz yılında başlamıştır diyor. Milattan önce bin iki yüzlü yıllarda gerçekleşmiş mağaranın içinde süren toplu yaşam yukarıdaki O çok uzun bir sürede burası manastır olarak kullanılmış yani. <clears throat> Bak demek ki dinler böyle bahsedildiği gibi dört bin beş bin sene önce başlamamış abi. Dinlerin tarihi çok eskiymiş. Bak milattan önce beş bin beş yüzde buraya insanlar gelmiş manastır olarak. Buraya nereden geçeceğiz ana? Burası daha beter bir yer ama. Bu arada yani kameramın özelliğini de göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. <clears throat> Kameram süperdir yani. <laughs> Evet. Bu neymiş şimdi? Burada ne yapmış bunlar? Ha bunların kapısı mapısı da yok. Bunlar kışın üşümemiş mi amına? Burada ateş mi yakmışlar ya? Siyah. Burası da böyle. Burada yer var mı?
Burada telefon mu çekiyor? Bak şuraya da aslında basamak yapmışlar ama <clears throat> muhtemelen yıkılmıştır buraları zamanla. Yoksa bu daha şeymiş herhalde, farklıymış. Şu anki görüntüsünden daha farklıymış. Çünkü dış tarafta basamaklar da var. Görülüyor yani. Şu kısımda var ama tepeden bir taş kopsa gebertir bizi. <laughs> Evet. <clears throat> İnceğiz mağaraları bu kadar arkadaşlar. Gelip gezmenizi tavsiye ederim. Şurada ileride mesire alanı var. Mangal falan yapıyorlar. Yalnız oraya giriş ücretli sanırım. Şurada İş Park'ın veznedarı duruyor. Bakın şimdi araba yanaştı oraya. Burası ücretli. Tüm gün için yüz elli lira demişler. Fiyat tarifesi de orada. Tüm gün için yüz elli lira. Yani güzel, burada manzara falan var. Ormanlık bir alan zaten. Şimdi arkadaşlar mağaraları gezdik. İyi güzel. Ama buraya özellikle bu mağaraları görmeye gel, gelinmez yani. Yani şimdi Dupnisa mağarasına gidilir ama buraya gelinmez. Yani Dupnisa mağarasıyla bunların arasında tabi dağlar kadar fark var. <clears throat> Ama burada işte mesire alanı var, piknik alanı var. Eğer arabayla, taksiyle yani e, giriş yaparsanız yüz elli lira park ücreti alıyorlar. Ee, çoğu da zaten insanlar dışarı bırakmışlar arabaları ama güzel yani. E, doğa manzaralı. Yani dere var, dere de geçiyor oradan. Yani piknik yapmaya, mangal yapmaya falan gidilebilir yani. Ee, şey de yapabilirsiniz. E, mağaraları da o zaman gezebilirsiniz. Mağaralar ücretsiz zaten, onlara ücret almıyorlar. Dupnisa mağarası ücretli ama yani. <clears throat> Dupnisa mağarası ücretli ama bunlar ücretsiz. Ama çok fazla buraları tahrip etmişler yani. Ee, bir sürü yazılar yazılmış, içinde ateş yakılmış. Yani bizde zaten böyle tarihi koruma adına yapılan hiçbir şey yok. Burası manastır olarak kullanılmış. Milattan önce beş bin beş yüz yılında yapımına başlandı falan diyor.
Milattan sonra da bin iki yüz senesine kadar kullanılmış galiba. Öyle bir şeyler yazıyordu. Neyse arkadaşlar, ben kamerayı kapatayım. Şimdi yola çıkınca a-, açacağım. Güvenlik amaçlı da kullanıyoruz çünkü sadece motovlog kanala video atmak için kullanmıyorum kamerayı. Şarjı bitmesin. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.